Bugün sizlere skin pack'imi tanıtıyorum. İsterseniz hemen gelelim. En son karakterleri deniyordum. O yüzden karakterim şey Cemile. Burada çarpık Borolo var arkadaşlar. Burada da maske şey var. Borolo var. Ellik maskeli. Burada da Bobby ile Borolo karışık işte öyle bir karakter var. Burada falın kollu Borolo. Burada da yamultma kollu Borolo var. Burada da onu hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu da Bol'un o güçlü kollu şeydi. Bu da nitroksinli Borolo arkadaşlar. Bu kolsuz Borolo, kolsuz Bobby. Bu da konuşma cihazlı Bobby. Falın kollu Bobby. Toprak kollu Bobby. Bu da toprak kollu Bobby. Azıcık güçlendirilmiş. Ve yine yamultma kollu Bobby. Bu hasta Bobby. Bu buz Bobby. Bu Anna. Bu Kevin. Bu Kevin kol takmış. Ay pardon. Bobby kolu takmış Kevin. Bu da toprak kollu Kevin. Chris, kolsuz Chris, Dave. Wayne, Earl. Anna. 07 bu galiba. Bunu hatırlamıyorum. Billy bu. Hayal 1545 kim ya? Color galiba bu. Red Cat, Codman, Lady. Bunu unuttum. 32 idi galiba. Cassandra. Bu da kızgın Cassandra TRMC. Pardon. <laughs> Hemen oraya gelelim. Bu değildi ya. Bu muydu? Bu değildi. Burayı tanıtıyorduk galiba. Burada da şey var. Kırmızı TRMC. Bunu hatırlamıyorum. Bunda White Rex galiba bu. Bu falan adam. Bunu hatırlamıyorum. Bu Balman. Bunu hiç hatırlamıyorum.
Bu Iceman. Bu galiba Hey Hadi. Bu Shadow Ancient. Bu Elarkos galiba. Bu Biyor. Bakalım. Bu da Diyor galiba. Bu da Void'lar. Yüce Usta bir yana Ares. Raksan. Marcos. Marcos'tu galiba. Evet. Marcos. Marcos. <laughs> O değişik hali. O da çarpık Katerina, normal Katerina, ellik maskeli Katerina, konsey Katerina. <laughs> Neydi bu? Bu da gelinlikli Katerina, pijamalı Katerina, konsey askeri diğer olan yer konsey askeri Katerina, Fedre, Entity, Coco, belediye başkanı Coco yani. Çalışan Coco, normal Coco, <laughs> toprak kollu Coco. Bunu hatırlamıyorum. Bu da Zoko galiba, biraz komik yapmışlar. Bu Cevdet abi. Bu Alevcan. Cemile'yi çok güzel yapmışlar ya. Aynısı. Ve Zeku. Bars Zogi. <laughs> En komiği bu arkadaşlar. Durun ben göstereceğim size o şimdi onu. Neden komik olduğunu. Bakın şimdi arkadaşlar. En son bir şeyler deniyordum ama şu an yataktayım. Çok komik yani diş görünüşü. <laughs> Yani silah böyle <laughs> tutuyor yani. Eli böyle gözüküyor. <laughs> İğrenç bir iğrenç. <laughs> Üçüncü şahıs. Şu anda böyle çok normal bir oyuncu. Anormal. Çok normal değil pardon. Anormal bir oyuncu. <laughs> Çok komik ya. Ben bir bam bam bir bam bam. Ve ben de sizdenim. İnanmıyorum. O zaman al sana. <laughs> Arkadaşlar Baldi'de el hareketi nasıl gözüküyor onu çok merak ediyorum. Deneyeceğim şimdi o slime'ı, çok dikkatimi çekti. Onu öldürsem. 999. Oh, oh. Benim ne farkım var sizden? Oh. Ama el kaldırıyor. Tamam, teslim oluyorum. <laughs> Teslim olmak yok demiştim. Yam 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 yam. Kafamı soktum. Kafaya sok. Kimse görmüyor. Merhabalar.
Ve şimdi o kadar çok toplayacağız ki şey toplayacağız. <laughs> XP. Zombilerden düşen XP'ler. Evet, normal bir zombiydi. <laughs> 100 level oluruz bu şekilde. Hadi siz gelin, ben niye geliyorum? Biz takip ediyoruz zaten. <laughs> Hadi hadi gelin, bekletme yok. Bekletme yok. 20 level. Burayı kim yaptı diye sormayın. Anormal biri yani, ben yaptım. Anormal. Ben Aa, çok iyi. Baksana, beni <laughs> yukarı kaldırıyor. Verin lan parayı. Vermenize gerek yok bence. Şey, ben teslim oluyorum. Kaçıyorum ben. Ben kaçıyorum. Kaçmak yok aslında böyle kolay. Neyse arkadaşlar. Skin pack bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.